Zeynep Hanım, bu koronavirüs için neler düşünüyorsun? İnsanlar ne yapması gerekir sence?
Evde oturması gerekiyor. Hem de halam bile ellerini de yıkaması gerekiyor. Ama her gün banyo yapmasın ki koronavirüs bulaşır.
Başka neler önerebilirsin?
Onun için doktorlar, onun için dikkat edin mikroplara. Tüm mikroplara, tüm ülkedeki mikroplara. Hem de
Ellerimizi nasıl yıkamalıyız bir bize gösterir misin?
sabunla birlikte böyle yumuşacık yıkayacağız.
Peki nasıl? Evet. Evet.
Ellerim böyle çiçek gibi kokacak.
Evet, bir elleri nasıl yıkayacağımızı gösterir misin insanlara?
Önce sabun alacağız.
Evet.
Sonra suya geçeceğiz sabunu. Sonra böyle yıkayacağız. Sonra sabunu yıkadıktan sonra buraya koyacağız. Sonra suyun içinde yıkayarak ellerimizden ters mikroplar akacak gidecek.
Evet.
Yüzümüzü de yıkayacağız.
Evet.
Hem de sabunla birlikte. Sakın unutmayın.
Aferin kızıma benim.